At ve eşek sütünü içmek caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, mezhebimizde bir kural vardır. Bir hayvanın sütü etine tabidir. Eti helalse sütü helal, eti haramsa sütü de haram kabul edilmektedir. Dolayısıyla sorumuza ve meselemize bu bağlamda değerlendirmemiz gerekecektir. Eşek eti helal midir? Değildir. O zaman eşeğin sütü de helal değildir. Bu nedenle eşek sütü içmek, etini yemek caiz olmadığından dolayı eşeğin sütünü de içmek aynı şekilde caiz değildir. At sütüne gelince ise atın eti tahrimen mekruh kabul edilmiştir. Ama tahrimen mekruh kabul edilmesinin nedeni at etinin haram olmasından dolayı değil, necis olmasından dolayı değil, bilakis savaş aleti ve mükerrem olmasından dolayıdır. Bu nedenle at eti haram değildir. Dolayısıyla atın sütü de haram değildir. Ki bunu birçok Türkiye Cumhuriyetimizde bugün hala at etinin tüketilmesi yapılabilmekte, sütleri aynı şekilde kullanılabilmektedir. Çünkü mezhebimiz açısından atın eti haram veyahut da necis kabul edilmemektedir. Sorumuzu daha da uzatmadan, evet, at sütünü içebilirsiniz. Ama eşek sütünü keyfi veyahut da bir zaruret olmadan içemezsiniz. Çünkü eşeğin eti haram olduğundan dolayı sütü de haramdır. Peki hocam ben hastayım. Doktor faydalı olacağını söyledi. O zaman kullanabilir miyim? Kıymetli kardeşim, öncelik şunu netleştirdik sanırım. Eşek sütü caiz değildir. Caiz olmayan, yani haram olan bir şeyin kullanılabilmesi için belirli kriterler var. 1. Hasta olmalısınız. Yani onu kullanmak zorunda olmalısınız. 2. Herhangi bir şekilde alternatif, onun fayda vermeli, fayda verdiğine dair bir tecrübe veyahut da bilgi olmalı. Ha, belki fayda verir. Olmaz. Bir, hasta olacaksınız. Kullanmak zorunda olacaksınız. Yani tedavi görmek zorunda olacaksınız. 2. Eşek sütünün o hastalığa fayda verdiğine dair bir tecrübe veyahut da doktor kanaati olacak. Üçüncüsü ise alternatifi olmayacak. Yani başka bir ilaç var aynı etkiyi yapan, o zaman eşek sütünü kullanamazsınız. O ilacı almalısınız. Bu üç maddeyi sağladığı zaman da o zaman eşek sütünü kullanabilirsiniz. Yani hocam ben hastayım, doktor faydalı olduğunu söyledi, kullan dedi. Tamam. Ama hocam alternatifi yok. Ya bu derece etkili yok. Mesela vardır ama az etki yapar. Önemli değil. Bu derece etki sağlayan bir alternatifi yoksa o durumda eşek sütünü kullanabilirsin. Hatta bu konuyla alakalı işte ayı yağı veyahut da yılan yağı veyahut da farklı haramla tedavi meselesiyle alakalı farklı sorular da çıkmıştık. O konuyla alakalı, yani haramla tedavi ile alakalı daha da geniş izahları görmek istiyorsanız o videolarımıza da bakabilirsiniz.
İsmailağa.net. Yolumuz sohbet.